Aşağıdakilerden hangisi bu cümlenin yazıları ile ilgili kesin olarak söylenemez? Türkçe yazılan ya da Türkçe'ye çevrilen kalburüstü bütün tarihi romanları okuduğunu varsayan, kendisi de az çok ilgi görmüş hacimli üç örnekle bu alana katkıda bulunan biri olarak bugüne dek Moğol Kurdu'ndan daha iyi bir tarihi romana rastlamadım. Evet, A seçeneği Moğol Kurdu'nun tarihi romanlar arasında en iyisi olduğunu düşünüyor. Evet, bugüne dek Moğol Kurdu'ndan daha iyi bir tarihi romana rastlamadım diyerek bunu düşünmektedir. Söyleyebiliriz. B. Tarihi romanlara büyük ilgi duymaktadır. Evet, söyleyebiliriz. D. Yazdığı tarihi romanlar az çok ilgi görmüştür. Bakın burada ne diyordu? Kendisi de az çok ilgi görmüş, hacimli üç örnekle bu alana katkıda bulunan biri olarak diyor. O halde söyleyebiliriz. C seçeneği, Türkçe yazılan ve Türkçe'ye çevrilen bütün tarihi romanları okuduğunu zannetmektedir. Evet, zannetmek sanmaktır arkadaşlar. Öyle olduğunu sanıyor. Fakat biz metnimize baktığımızda Türkçe yazılan ya da Türkçe'ye çevrilen kalburüstü bütün tarihi romanları okuduğunu varsayıyor. Yani varsaymak neydi? Bir olay üzerinde fikir yürütebilmek veya sonuçlarından faydalanabilmek için onu olmuş yahut olacakmış gibi kabul etmek, varmış gibi farz etmek, varsaymak. Burada bunu söyleyemeyiz. O yüzden doğru yanıtımız C seçeneğidir.